Mümin Suresi'nden ayet yedi ve sekizde. Mümin Suresi. Kur'an-ı Kerim'de biri müminun, diğeri de mümin diye iki sure vardır. Bu Mümin Suresi yani hamimlerden kısımdandır. Buraya bize bu Mevlana burada Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yahmülü arşe ve men hablehu. Ellezine şu melekler yahmülüne arşe, arş yüklenen melekler ve men havlehu bir arş etrafında olan melekler. Melekler de sınıf sınıf melekler de makam olarak meleklerin makamları da. Bunların en büyük yüce makamları da arşı yüklenen melekler. Dört melek bunlar. Dört melektir. Meleklerin büyük Allah-u Teala bilir. Yani yedi kat gökleri aşan büyüklükte melekler. Bu dört melek arşı yüklenen fakat yük kaldıran değil. Yani arşı ilgili melekler bunlar. Onunla bunlar görevli melekler. Dört melektir bunlar. Bir de arşı etrafında bir de arşı tavaf eden melekler vardır arşı etrafında. Hemen havlehü melekler. İlk olarak Allah-u Teala bunları yarattı melek olarak. İlk olarak. Önce arşı yüklenen melekler, ondan sonra melek yarattı etrafındaki melekleri. Arşı etrafında. yetmiş bin saf bunlar. Böyle saf saf. Bunlar ne yapıyor? Bunlar da arş etrafında bunlar arşı tavaf ediyorlar. Bu meleklerin nedir görevi? Yusebbihun bihamdi rabbihim yusebbihune bihamdi rabbihim. Bunlar Allah Rablerini hamd ile tesbih ediyorlar. Yani meleklerin gıdası bu. Allah Teala'yı, Mevlamızı hamd ile tesbih etmek. Tesbih.